Düşün ki böyle çok ünlülerin alanında en iyi girişimcilerin, sanatçıların falan çağrıldığı bir ortama geldin. Masada sen de varsın. Herkes hikayesini anlatıyor. O masada sen de yer alacaksın. O masada yer al diyelim 5 sene sonra, 10 sene sonra. O masada yer aldığında anlatacağın hikayen ne olacak? Ya da seni o masaya neden çağırsınlar? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Yani o sıra dışı bir şey yapacaksın ki, o sıra dışı bir şey yaparsan eğer, hani kimsenin yapmadığı, düşünemediği ne var?
Harika bir soru daha.
Bunu sen düşüneceksin. Mesela şimdi ben Amazon'dan siparişler veriyoruz. Bu Amazon gerçekten hani inanılmaz bir dünyanın tekeli olmayı başardı bu konuda. Korona döneminde de en hızlı büyüyen, dünyanın en büyük dev şirketi açık ara önde gidiyor şu anda. Ve Jeff Bezos hakikaten dünyanın en güçlü insanlarından biri haline geldi bu süreçte. Şimdi bu inanılmaz çevreye zararları var. Mesela bir sipariş veriyorsun Amazon'dan. Tabii ki bu addictive bir şey, bağımlılık yapıyor. Ertesi gün kapında bu. Yani bugün siparişi verdin akşamleyin. Yarın sabah kapına geliyor. Prime üyesiysen. Küçücük bir şeyi kağıtlara sarıp falan kocaman kolilere koyuyorlar. Her eve sipariş geldiğinde mesela bu büyük bir problem, bu koliler yani. Her gördüğümde fıttıracak gibi oluyor. Yazık yani hakikaten dünyanın bütün ormanlarına, adı Amazon ama Amazon ormanlarının katliamı geliyor aklıma gördüğümde o şeyleri yani kolileri. Şimdi bu büyük bir problem. Şimdi bir problemi kafaya taktığın zaman mesela ben şu anda şeyi düşünüyorum. Yani bu kutulardan ne yapılır? Bu kutularla ilgili nasıl bir çözüm yapılır? Ya da bu kutuların kullanılmasına karşı bir tane gazeteci savaş açmıştı mesela. Gitti Amazon'a hesap sordu. Niye bu kadar şey kullanıyorsunuz falan diye. Şimdi kafaya taktın diyelim bir meseleyi. Böyle onlarca, yüzlerce fikir üretmen lazım bununla ilgili. Mesela bir tane Amazon kutusu düşünelim. Karton kutu. Kreatif hayal gücüyle bunu mesela kafaya taktın sen. Bu kutudan neler yapılır? Otur 100 tane amaç çıkartabilirsin. Kutunun kullanabileceği şeyler. Mesela 100 tane ayrı amaç belirlesek mesela. Kafaya taktın ya bunu. 100 ayrı kullanım amacı belirlesen, bunu kafaya taksan, derinleşsen bu meseleyi ve bunu nasıl çözeceğim diye kafa yorsan her gün ve bunu bir kendine ideal edinsen, kendini gerçekten verirsen buna, gerçekten çığır açarsın. Hani şu şey var ya, Türkiye'de de Mustafa Sarıtaş mıydı? İnci kefalini kafaya takmış adam. Biliyorsundur. İnci kefalinden bahsediyor. Sürekli televizyonlarda falan da söylüyor. Hikayesini anlatıyor. İnci kefalini o kadar seviyor ki adam. Soyu tükenen inci kefallerini tek başına, bu bir hoca, üniversitede de hoca, Hayata döndürüyor. İnanılmaz şeyler yapıyor. Ama sevdalı adam yani inci kefalini kafayı onunla bozmuş yani. Ama çok güzel bir şey. Bunu överek söylüyorum. Çok saygı duyduğum için.
Evet.
Yani bir şeyle kafayı bozacaksın. Yüzlerce fikir üreteceksin. Kimse onu ciddiye almayacak ama sen sonuna kadar maraton gibi bunu 3-5 sene kafayı yercesine çözüm üretmeye devam edeceksin. Bütün dünya önce sana dünya gülecek. Ciddiye almayacak kimse. Herkes gülecek. Etrafındakiler kimse ciddiye almayacak belki. Ama bu 10 sene devam ettiğinde istikrarla gerçekten iyi bir yere geldiği zaman bütün dünya seni takdir edecek. Şimdi bu işler hepsi böyle. Yani sen bir maratona atılıyorsun. Herkes dalga geçer. Senelerce bazen bu süre. Ve bütün hani bu bütün değişimlerde, oluşumlarda böyledir yani.
Çok doğru.
Bütün dünya önce bir dalga geçer, alay eder, müstehzi bakar, ciddiye almaz. Ama öyle bir nokta gelir ki sen artık böyle ciddiye almamaları mümkün değil olan noktaya geldiğinde bütün dünya takdir etmeye başlar o zaman. Bu işler böyledir yani. İnsanoğlu çiğ süt emmiş aslında. Yani hani sen iyi bir yere gelip çok başarılı olunca herkes seni ciddiye almaya başlar. Ama o zaman gelene kadar o maratonu sen sadece koşmuş olmak için koşacaksın. Sonuç beklemek için değil yani. Dolayısıyla mesela bu Amazon'un kutularını ne yapacağız mesela? Kafama takılıp duruyor yani. Bununla ilgili mesela otursam, mesela bunu kafaya taksak, otursak Amazon'un karton kutularını problem edinsek ya. Yeni nesil mesela böyle eğitimde ben mesela okulda ders verecek olsam bunu kafaya taktım yani. Öğrenciler bununla ilgili proje üretsin yani herkes. 100 tane fikir üretsin yani ya da uygulasın yani bunları. Bunun hatta girişimciliğini mi yapsam acaba? Yani mesela Amazon kutularını toplayan adam mı olsam acaba? Hani böyle bunu kendim yapacağımdan değil ama nasıl düşünmek gerektiğini, sistematiğini paylaşmak için söylüyorum yani. Birilerinin bunu kafaya takması gerekiyor yani. Bunu ben yapacağım diyeceksin. Greta Thunberg diyor ya hani bütün dünya işte küresel ısınmaya karşı hiçbir şey yapmıyor. İşte ben diyor okula gitmeyi bırakıyorum. Tek başına başladı bu. Bu kızcağız tek başına okula gitmeyi bıraktı. Ne anlamı var diyor. Yarın öbür gün bütün ekosistem çökecek diyor. Geri dönülemez şekilde her şey batacak. Ben okula gitmemin ne anlamı var diyor. Bir hareket başlıyor. Tek başına başlattı bu kız. Kimse de ciddiye almadı ama milyonlarca kişi şimdi ciddiye alıyorlar artık yani. Değil mi? Öyle bir noktaya geliyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bir şeyleri kafaya taktığın zaman, bir işin delisi olduğun zaman o deliliği sen 10 sene, 20 sene gerçekten dünyayla istikrarla paylaşırsan o deliliğe dünyanın saygı duymaması mümkün değil. Bütün dünya saygı duyacak, kabullenecek, çok iyi bir yere de gelecek o başlattığın oluşum yani.
Hı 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 hı.
İstikrar çok önemli.
Evet.
Ama mesela yanlış şeyde duruyorsan da manevra değişim de önemli. Yani bu şey demek değil. Bir şeye böyle takıntılı halde gereksiz bir şeye sebat etme, inattan bahsetmiyorum yani. Gerçekten manevrayla yön değiştirmen gerekiyorsa öğrendikçe yönünü değiştireceksen tabii ki değiştireceksin yani. Ama önemli olan o hani misyon alanında uzun vadeli maratonda yoluna devam etme. O içerik belki değişebilir yani.
Evet. Evet.
Yapacağın şeylerin niteliği de değişebilir. O problemi kafaya takıp ben bunu nasıl çözeceğim diye yola çıktıktan sonra bunu çözme adına sıra dışı bir şeyler yapmak önemli olan. Yani mesela bu plastik poşetler.
Yes.
Bunu kafaya taktın diyelim. Bu gerçekten kafaya takılacak bir sorun. Bunu kafaya taktın, bütün ömrünü buna vakfetsen ve gerçekten kalıcı bir çözüm bulabilsen bu çöp sorunu, plastik çöp sorunu, gerçekten bütün dünyada hayırla adın yad edilir senin yani. Bütün dünyada. Bill Gates gibi bir kişi olmak istiyorsan hakikaten. Bill Gates ne yapıyor? İşte dünyanın bütün tuvalet sistemlerini değiştirdi adam. Çok önemli bir sorun yani. Ben mesela ilk defa gördüğümde ya demiştim işte böyle mesela ne kadar yanlış düşünüyorsun. Koskoca Bill Gates sen bak tuvalette <laughs> hani böyle ya bak Türk kafası, tamam mı?
<laughs>
Bu Türk kafası. Ya bak sen koskoca Bill Gates'sin ya. Bir kendine gel yani, tuvaleti senden başka bunu kafaya takacak şey yok mu ya? Yani böyle alıyor kavanozda bir şeyler çıkartıyor falan. Olmaz yani böyle koskoca Bill Gates'sin. <laughs> Yani sen kendine gel falan diyordum, tamam mı? Ama sonra adam mesela o kadar büyük hayır işledi ki o tuvalet sistemlerini dönüştürerek mesela adam yani tek başına on binlerce kişinin hayatını kurtarmıştır yani Afrika'da, işte dünya, Asya'da.
Değil mi?
Yani adam tek başına on binlerce kişinin hayatını kurtarabiliyor işte koleradan bilmem neye kadar. Hani bu tuvaleti kafaya takıyor ve bununla ilgili işte icat yarışması açıyor yani. Dünyanın en iyi mühendislerini topluyor, fon veriyor onlara. Yapın diyor yani. Bu çok güzel bir şey yani. Hani bir şeyi kafaya takıp ben bunu çözeceğim deyip böyle delicesine, yani çözemesen dahi önemli değil yani. O yolda ölebilirsin. Bu güzel bir şey yani.
Hı hı hı.
Mesela bu Türkiye'nin eğitim sistemi. Kangren yani. Buna mesela ömrümü adasam ben, ömrümüzü adasak birkaç ömürlük şey proje var orada yani. Değer bir değer yani. Hani bazı şeyler,
Biz bir yerde bir kafaya taktık bakalım. Nerede biter? Hani maceranın sonu göreceğiz.
bazı şeyleri böyle hani kafaya taktığın zaman böyle sonuna kadar gideceksin yani.
Hı hı.
Hani buradan ne çıkar ne çıkmaz önemli değil. Sen o yolda, o yolun kahramanı olmak istiyorsan, devam etmek istiyorsan o ve dünyaya söyleyebilecek yeni taze şeylerin varsa kesinlikle yılmadan 10 senelik periyotlar halinde bunu düşünüp büyük hikayede benim yerim ne olacak 10 senede, 20 senede, 30 senede böyle düşünmemiz gerekiyor. Ya da işte 5 sene, 5'in katları şeklinde. 5 sene, 10 sene, 15 sene, 20 sene böyle uzun vadeli biz düşünmedikçe gerçekten böyle bir miras bırakamayız yani. Yani o böyle kısa yoldan hadi köşe dönmece, işte Instagram fenomeni olma, bunlar değil yani. Böyle derinlemesine gerçekten hani bir şeyleri kafaya takıp ben bu konuda dünyada neyi nasıl değiştireceğim demek gerekiyor. Şimdi bir de öyle bir dünyadayız ki mobilize olmak artık çok kolay. İnsanları mobilize etmek de çok kolay. Şimdi mesela Amerika'da bu Black Lives Matter meselesi vardı ya, polis merkezleri Texas'ta vesaire illegal protestoları çekin bize yollayın diye aplikasyonlar yolluyorlar internete. Bize yollayın, illegal bir protestocu mu gördünüz? Çekin. İstihbarat devletinin bir sonraki aşaması yani bu. Polis devleti olmaya hani doğru giden bir şey. K-popçular var ya, BTS hayranları, K-popçular enteresan bir şekilde bu olaya el attılar. Dediler ki bunlara hadlerini bildirmek istiyor musunuz? Army, işte EXO'nun 3 tane böyle dünya çapında grup var. BTS en büyüğü değil mi? EXO var. Bir de Blackpink var.
Hı hı.
Bu üçünün de hayranları buluştu, birleşti. Dediler ki hadi gelin bu polis istasyonlarına K-pop dansları yollayacağız. Böyle birdenbire mesela on binlerce K-pop dansı yollandı. İllegal protesto olarak yani. Ne oldu? Bütün aplikasyonlar bir günde çöktü.
Hı hı.
Bütün hani polis de mort oldu yani. Hani sen bir şeyleri dönüştürmek istiyorsan, şimdi mesela sen şey diyebilirsin oturduğun yerde mesela, ay bu K-popçular da aman ne saçma sapan K-popçular. Hayır ya, K-pop dünyayı dönüştüren bir güç yani bu. K-pop deyip geçmeyeceksin. Günümüzün geleceğin hareketi K-pop yani. Hani o K-pop gruplarının kitlesi kimse de yok yani.
Hı hı.
Gerçekten dünyayı değiştirmek istiyorsan sen şimdi bu K-pop grupları yani 1 milyara yakın üyeden bahsediyoruz. 1 milyara yakın K-pop hayranı var. Dünyanın her yerindeler. Sadece Türkiye'de BTS hayranlarını toplasak on binlerce, yüz binlerce genç vardır yani eminim.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi sen oturduğun yerden mesela TikTok, ay dünyanın en aptalca şeyi TikTok. Ya TikTok 1 milyar kullanıcı var yani. Ve gelecek bütün nesil, Z neslinin hepsi orada. Ve hepsi orada ve kendilerine alan açıyorlar taptaze. Dans ediyorlar, işte müzik, dünyayla, hayran kitleleriyle buluşuyorlar. Şimdi bununla sen dalga geçebilirsin veya değişimin bir parçası olup bunu anlamaya çalışabilirsin. Charli D'Amelio diye bir kızın hikayesini okudum bugün. 16 yaşında TikTok videoları yapmaya başlıyor. İşte dans ediyor vesaire.
Ablasının adı da Dixie. Ablası da diyor ki sürekli dalga geçiliyor şeyle, TikTok'la tabii. Ay inanamıyorum diyor, böyle TikTok'ta video mu yapıyorsun sen? Rezil ettin beni her yere falan diye böyle. Bir sene sonra bu Charli D'Amelio'nun 60 milyon takipçisi oluyor. <laughs> Ve ablası da <laughs> sonra yediğini yutmak zorunda kalıyor laflarını. Destek oluyor. Ve ablası da video çekmeye başlıyor. Hatta anne ve babası da video çekmeye başlıyorlar. Ve ilk bunlar TikTok'un ilk TikTok ailesi oluyorlar. Full böyle bütün aile dans edip videolar falan yüklüyorlar.
Wow.
Şimdi 1 milyar üyesi olan bir platformdan bahsediyoruz yani.
Hı hı.
TikTok deyip geçmeyeceksin. Yani ByteDance kurucu firma şu anda 100 milyar dolara ulaştı değeri. 100 milyar dolarlık bir firma ve bu çok yeni bir firma yani. Bu kurulalı ne kadar oldu? 2 sene falan oldu yani.
Doğru.
Hani doğru düzgün şeye dönmek gerekiyor aslında. Twitter 2016'da Vine'ı kapatmıştı. Vine bir şekilde o kısa video yapan platform kapanınca orada bir boşluk ortaya çıktı. O boşluğu Çin çok güzel doldurdu, TikTok. Ve yani bütün o günümüzün Z neslini, alfa neslini, gelecek nesilleri toparlayan bir platforma dönüştü. Sen şimdi bütün bu oturduğun yerden eleştirebilirsin. Veya bunu anlamaya çalışabilirsin. Hakikaten ben burada ne çıkarabilirim, ne öğrenebilirim? Yani çok hızlı bir dönüşüm var. Bu her şeyde böyle. Oturduğun yerde mesela robotlar, algoritmalar, yapay zeka dünyanın sonunu getirecek diyebilirsin. Eleştirebilirsin sonuna kadar. Korkabilirsin ki haklısın da. Ama öte yandan böyle bunu gerçekten merakla anlamaya çalışabilirsin. Gerçekten merak ettiğin anda ve gerçekten ilgilendiğin anda bütün dinamikler değişiyor.
Doğru.
Ya Alice'in Harikalar Diyarı'na girmişçesine bütün paradigman değişiyor.
Doğru.
Yeter ki sen değişime, dönüşüme meraklı ol, aç ol, öğrenmeye aç ol. Bu her şey için böyle.
Çok haklısınız.
Yani bakış açısı her şeyin altında, hani o orijinallikte tamamen bakış açısı var yani. Kahraman evinden çıktı, kasabasından çıktı, maceraya atıldı ya. Orada bin bir türlü şeylerle boğuşuyor, okyanusa düşüyor, bilmem ne kazalar geçiriyor vesaire vesaire vesaire. O büyük dünyada bir şeyleri başarıyor. Bazen de mesela bir şeyleri istediğini zannediyor. İstiyor. İstediği şeyi de alıyor ama fark ediyor ki inanılmaz bedeller ödüyor. Bir sürü şeyi de kaybediyor o süreçte. Ve bunun bütün bu öğrenmelerin, maceraların sonucunda başka bir kahraman başka bir kişiye dönüşüyor.
Bütün hikayelerde böyledir değil mi? Yani yolculuğa başladığı senle yolculuğun sonunda eve döndüğün sen başkasısın artık. Aynısı değilsin. Yani evden çıkarken ki sen bambaşka bir sensin. Oradaki hayallerin bambaşka hayaller. Onların peşinden koş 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 koş. Hayallerini eline alıyorsun, ele geçiriyorsun. Fark ediyorsun ki o kadar koş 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 değmezmiş aslında bu kadar. İşin iç yüzü başkaymış yani. Orada işte anlam arayışı, anlam değişiyor, paradigma değişiyor. Mesele o bakış açısını, paradigmayı, anlamı değiştiği zaman sen nasıl değişiyorsun? Bütün mesele o yani. Hani hayattaki her şey için bu böyle. Yani bakış açını, perspektifini, mental modelini değiştirdiğin anda sen hadiselere başka açıdan, daha başka bir açıdan sürekli yaklaşmayı benimsediğin zaman sürekli manevrayla beynini sürekli besleyerek, öğrenerek, genişleterek, gerçekten sürekli kendini yetiştirerek, dönüştürerek bambaşka bir yere getiriyorsun.
Çok harika bir sohbet oluyor. Konuya şöyle bir kısa bir açıklama getireceğim kendimce. Ben şöyle görüyorum. Bütün yolculuklar aslında benden başlıyor, bene varıyor. Sadece daha iyi bir ben olma yolculuğunu biz kovalıyoruz aslında.
Evet, evet, evet.
Ve herkes aslında starta aynı çizgiden başlıyor. Ama büyük bir güruh yol ayrımına geldiğinde, yani orada perspektiften bahsederken hep eleştiriyor. Ya böyle mi olur, şöyle mi olur, bilmem ne mi olur diyor ve bir yolun yolcusu oluyor. İşte kahraman ise aslında yol ayrımında bakış açısı değişiyor, perspektifi değişiyor ve o problemi aslında kendince çözüm getirmek için, onunla dertlenip başka bir şey keşfetmek için bir malzeme yaratmış oluyor adeta kendine.
Hı hı. Evet. Evet, evet.
Yani problem onun aslında aradığı derman oluyor kendine.
Evet, kesinlikle.
Dolayısıyla o hakikaten o yolculuğu inşa etme açısından o kahramana dönüşmüş ve başkalaşmış, onu yaratmış, o hikayeyi de peşinden sürüklemiş oluyor.
Kesinlikle. Yani onun için işte bu değişimler, dönüşümler, sürekli öğrenme, manevra kabiliyeti, girişimcilik, maceralar, zorluklar, zorluklarla pişme, hamken olgunlaşma. Bir başka şey de kendinden vazgeçme. Yani pek çok kahraman öyle bir noktaya geliyor ki mesela çok bencilce başladığı bir yolda belki şartlar içerisinde öyle bir olgunlaşıyor ve kendinden öyle bir vazgeçiyor ki kendinden daha büyük bir amaç için ya da başkası için ya da sevdiği için kendisini tamamen feda ediyor. O zaten o zaman kahraman oluyor. Yani kendini aştığın ölçüde sen, kendinle cebelleştiğin ölçüde, kendinle kavga ettiğin ölçüde, kendinle mücadele ettiğin ölçüde sen kahraman oluyorsun aslında. Bütün bu süreçte tabii ki kendini seveceksin.
Kendini sevmeyen kimseyi sevmiyor çünkü. Ama öte yandan bir derdin de olacak. Kendinle bir derdinin olması gerekiyor. Hani hiçbir şeyi sorgulama.
Hı hı.
Her şeyin haklı yönünü sen bilirsin. Çok bilirsin yani. Hiçbir şey bildiğin yok yani. Dünyadaki işte herkes yanlış düşünüyor, bir sen doğrusunu biliyorsun. Ya da bir seninkiler, senin işte partin ya da senin hizipin ya da senin içinde bulunduğun hemşerin ya da işte takımın. Bir tek onlar haklı yani. Diğerleri patates. O hani o bakış açısından sen sıyrıldığın zaman ve diğer tarafları anlamaya başladığın zaman perspektifin zenginleşiyor. Tarih içerisinde böyle marjinalize olan gruplar ve ezilen gruplar. Biz kendimizi onların yerine koyup onların bakış açısından onların hikayelerini dinlemedikçe ve onların yerine kendimizi empatiyle koymadıkça hiçbir sorunu kalıcı olarak çözemeyiz. Aynı teraneler döner dolaşır, ezme ve ezilme hikayeleri. Hani öğrenme dediğimiz şey biraz sancılı bir şey yani. Hani o sancıları yaşayıp olgunlaştıktan sonra gerçekten empatiyle başkalarının acısını da sen hissedebildiğin ölçüde insanlaşıyorsun. Yani ve bu senin gibi olmayanı anlamaya başladığın zaman, empati kurabildiğin zaman, köprü kurabildiğin zaman, gerçekten onlarla derinlemesine dostluk kurabildiğin zaman, o zenginlikten beslenmeye başladığın zaman işte o zaman sen de bambaşka bir insan oluyorsun. Yani o işte diyaloglarla, köprüyle, empatiyle, sabırla, acılarla, o süreçle yaşanacak şeyler. Ama bunlar en anlamlı hikayelerimiz bunlar yani.
Kesinlikle. Ya ben kendimden yola çıkarsam şöyle bir örnek vermek isterim. Tabii bizim Türkiye'nin çok kökleşmiş belli problemi var. Kürt sorunu, Alevi sorunu vesaire vesaire. Ya ben hep şeye bakardım.
Hı hı.
Ben kendi tarafımdan baktığımda veya içinde bulunduğum diyelim toplum dinamiklerinin olduğu taraftan baktığımda ya derdim hani ne bu kadar da sorun mu var? Hani niye bu kadar hani terane dönüyor falan. Ama kendim bulunduğum yerden ayrılıp da oraya doğru yürüyüp biraz yakınlaşınca evet başka o atmosferin içerisinde olan şeyleri biraz daha hissetmeye, duyumsamaya başlıyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Dolayısıyla evet diyorsun yani hani dünya bu tarafta kalmaktan ibaret değil. Başka taraflara açılıp gerçekten hani o derdin olduğu farklı merkezlere doğru da seyahat etmek gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O yüzden hakikaten çok güzel bir şey söylediniz.
Ya
Öğrenme biraz da acılı, biraz da sancılı bir süreç.
öyle öyle. Yani bu mesela Amerika'da işte bu protestoların bu kadar böyle büyümesi, bu kadar böyle gündem olması, Black Lives Matter'ın bu kadar mainstream olması bence koronavirüsüyle çok bağlantılı. Bir arkadaşım da Aslı Zengin de bununla ilgili çok güzel bir şey yapmıştı. Analiz yapmıştı. Nefes almayla ilgili farkındalık diyor inanılmaz arttı.
Nefes almanın güçlükleriyle ilgili küresel ölçekte Amerika'da da herkes nefes almanın ne kadar büyük nimet olduğunun bilincine varıyor. Nefes alma güçlüğüyle ilgili bir hastalıkla boğuşuyor bir sürü milyonlarca kişi. Şimdi nefes alma da en önemli insan hakkı. Siyah ayrıma uğrayan gençler, erkekler özellikle sürekli ne diyorlar? I cannot breathe. Nefes alamıyorum. Mesela bu koronavirüsü olmasaydı bu kadar beyazları da içinde bu kadar vulnerable hale getirmeseydi bu koronavirüsü, bu nefes almak bu kadar diskurun merkezinde, hayal gücünün merkezinde yer almasaydı, mesela bu kadar biz bu çileleri çekmeseydik bu virüsten dolayı, siyahi acıları da anlayamazdık yani.
Hı hı. Hı.
Ki doğru. Yani o empatinin bir şekilde mutlaka gelişmesi gerekiyor. Yani o ezilenden yana empatiyi biz geliştirmedikçe hiçbir şekilde kalkınamıyoruz. Yani hiçbir şekilde özgürleşemiyoruz, ilerleyemiyoruz, teknoloji geliştiremiyoruz. Çünkü her şeyin başı o farklılıkları zenginliğe dönüştürmekten geçiyor. Yani biz Türkiye olarak ne zaman müfredatımızdan, hayal gücümüzden, dil haznemizden mesela Rumcayı attık, Ermenice'ye attık, o insanları söküp attık.
Hı hı.
Ne zaman ki işte Kürtçeyi, Zazacayı, Rumcayı, Ermeniceyi ne zaman ki böyle bünyemizden söküp attık, o insanlara zulmettik, o zaman biz kendi Türklüğümüzü kaybettik aslında. Yani asıl o Türk, bütün her şeyin temelindeki insanlığımızı kaybediyoruz aslında.
Hı hı.
Hani o empati gittikten sonra, o çoğulcu bakış açısı, o farklılıklara saygı gittikten sonra hiçbir şey kalmıyor geride. O zaman Türk'ün Türkiye zaten tahammülü kalmıyor. <laughs> Yani o farklılıklar o kadar kritik ve önemli ki, hani keşke mesela başka bir Türkiye'de yaşasaydık ki o Türkiye'de de işte okullarda Ermenice, işte Yunanca, Zazaca, Kürtçe seçmeli olarak ya da işte bütün dilleri Osmanlıca hepsini biliyor olsaydık. Şimdi bütün bu şeyler yaşanır mıydı yani bu kadar bambaşka bir yerde olurduk. Bir kere dünya devi olurduk. Düşünsene bu kadar farklı yetenekleri potasında barındırabilen çok uluslu kozmopolit bir güç olsaydık biz.
Hı hı. Hı hı.
O zaman dünyada da teknolojide, bilimde, sanatta gerçekten sözümüz geçerdi. Güney Kore gibi bir şey yerde olurduk yani. Güney Kore gibi bütün dünyaya işte kendi kültürümüzden enstantaneleri, teknolojileri, işte Samsung gibi şirketlerimiz olurdu. İşte BTS gibi gruplarımız olurdu vesaire. Her şeyin başı o sevgi köprülerinden, empatiden, işte anlayıştan, sabırdan, farklılıkları zenginlik.
O mozaiği oluşturmaktan.
Evet, farklılıkları o zenginlik görmekten, her şeyin başı buradan geçiyor. Yani ezilmiş olanı anlamak, devleti ezme mekanizması değil de hakikaten insana hizmet eden, devleti farklılıkları bir arada beraberce yeşerdiği bir ortam olarak yeniden tasarlamadıkça biz hiçbir şeyi çözemeyiz. Yani. Sürekli birileri birilerini öğütüyor.
Birileri birilerinin üzerine tahakküm kuruyor. Sonra da hınçla dolan öbürleri gelip öbürlerine
Kısır bir döngüye dönüşüyor.
kinle, nefretle, ötekileştirmeyle nesiller boyu, nesilden nesile aktarıla aktarıla. Ne yazık ki son birkaç yüz yıllık hikayemiz hep böyle.
Haklısınız. Haklısınız. Çok güzel bir kahraman bu yolculuğunda da işte aslında kahraman yola çıkarken de veya yolun bir kısmında aslında o ufukta belirdiği, hedeflediği o noktaya ulaşmak için de aslında kendisinden de vazgeçiyor. Hakikaten diğerini anlayarak, daha fazla empati kurarak ve duyarlılığını arttırarak o yolculuğu tamamlıyor. Veya tamamlamaya giden yolculukta bu da olmazsa olmaz aslında.
Evet. Öyle öyle. Kesinlikle.
Hı hı.
Yani her şeyin, bütün evrensel hikayelerin temelinde gene o sevgi, barış, farklılıklara saygı, onu özümseme, onu işte demokrasi kültürümüze nasıl yediririz? Bunu yeşertebilen kurumlar, ülkeler her zaman daha öne geçiyor ve şu anda da öndeler. Yani ne kadar bunu yeşertebilirsen kültürünle, kurumlarınla, dünyaya da o kadar çok katkıda bulunabiliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
O kadar çok boyutlu katkıda bulunabiliyorsun.
Hı hı.
Biz de böyle yeni nesil kahramanlarımız bence nereden çıkacak dersen işte TikTok'larda falan, yani Facebook, Instagram, zihni açık, dünyayı çok iyi anlayan, yetenekli böyle on binlerce gencimiz var bizim. Ve biz bu gençleri eğitim sistemlerimizde öldürüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hayallerini öldürüyoruz, yeteneklerini öldürüyoruz, bakış açılarını, her şeylerini öldürüyoruz yani. İyi ki böyle bir bilgisayar oyunları var, TikTok var vesaire de bu gençler birazcık nefes alıyorlar. Hani kendi yeteneklerinin peşinden gidip sosyal medyada bir nebze olsun özgürlüklerini azıcık da olsa yaşayabiliyorlar. Yoksa oksijen de bırakmıyoruz biz bu gençlere. Ben artık mesela eğitimin hayır getirmesinden falan bir şeyim yok. Hayır getirmesin, zararı nasıl aza indirebiliriz? Ben bunun peşindeyim artık yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zararı, hani bu tek tipleştirme, ezberci zihniyet, işte doktrine etme, işte ırkçılık, milliyetçilik, bu virüslere, fundamental zihniyet, işte bu ötekini tahakküm kurma, kötü alışkanlıklar işte vesaire, bunlardan kısır döngülerden ne kadar kurtarabiliriz acaba? Hani yeni nesle, teknolojiye, hayal gücüne meraklı, dünyayla entegre, işte farklılıklara tahammülü, hatta bunları zenginlik vesilesi olarak gören yeni bir nesil arıyoruz aslında hepimiz. Onun için mesela bu Şanışer falan çok değerli benim için. O bir rap yapıyor mesela, bütün doktora tezi yazsın o kadar güzel rap yapamazsın yani. Bütün tek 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 bütün problemlerimizi doktora tezi gibi takır takır takır. Bunu artık günümüzde en iyi tabii ki rapçi yapar yani. Rapçi günümüzde kahraman olmak istiyorsan rapçi olacaksın, işte TikTokçu olacaksın. Başka <laughs> şeyin yok yani. Hani başka bir mecra yok yani.
Hı.
Okulda en iyi öğrenci olayım diye hani bütün ömrünü tüket. Sonra iş kapısı yok ya. Gidiyor yani. Meslekler gidiyor. Yok oluyor meslekler. Şirketler yok oluyor. Ekonomiler çöküyor.
Ülkeler çöküyor yani. Sen birey olarak kendi öykünün peşinden gitme cesaretinle girişimci olarak hayalci, sıra dışı ne yapacaksın? En büyük mesele bu yani. Gelip dayanıyor buraya.
Ölüm döşeğinde insanlara sorulduğunda evet ne beklerdiniz şu hayatta diyor.
Evet, bir hikayeler.
Ya daha fazla risk almak istediklerinden, eşine, çocuklarına daha fazla zaman ayırmaya istediklerinden bahsettik. Ve aslında konunun bitişini de böyle başladık aslında. Sevgiye giden, birbirimizi anlamaya giden yolculuk bu soruyla başlıyor ve bu sonuçta bitiyor aslında.
Evet. Evet ve bir şeyleri beğenmiyorsak, kızdığımız, öfkelendiğimiz, beğenmediğimiz şeylerin karşısında mum yakacak olan da biziz. O karanlığa karşı mum yakacak olan sensin yani. Onu çözecek olan sensin. Eğer çözümün parçası değilsen de sorunun parçasısın otomatik.
Hı hı.
Yani biz çözümün parçası olmaya başlamadıkça ve bu da girişimcilik, sanatçılık, orijinallik, bağımsız düşünme, bağımsız aksiyon gerektiriyor. Hiçbir şey çözemiyoruz o zaman.
Çok teşekkürler. Güzel, keyifli oldu.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.